Böyle. Karantinanın bilmem kaçıncı günü. Saat on. Kalktım çünkü online dersim var. E, umarım vardır. E, yoksa beş buçuk falan da yattığımda yani boşuna kalkmış olmak istemiyorum ama. Online derse de geç kalır mı bir insan gerçekten? Sakallarımı keseceğim. Yani kesmeyeceğim. Basically kısaltacağım aslında ama. Benim gibi gıdıklı insanlar like this. Um, buram uzadığında ben daha çok rahatsız ediyor çünkü daha çok gıdıklı gözüküyorum. Genelde şöyle yaparım ben. Önce üç ile buralar, sonra beş ile üstler. Spotlar saçımı alayım. beş ile de şu kısımları alacağım. Anlatacağım bir iki dedikodu olay vardı. Dua Lipa'nın fanlarından yediğim linç ve Dua Lipa ve kendi magazin olaylarından böyle bir sabah kahvaltısında bahsetmek istiyordum. Ama şu an saat on kırk sekiz olduğu için dersim yaklaşık bir, şöyle göstereyim, yaklaşık işte şey, her yer tozlanmış. <laughs> Dersim on otuz beşte başladı ve ben hani on dakika online derse geç kaldım. Bilgisayarımı açayım. Evet, online dersim bitti. Okulum bugün burasıydı. <laughs> Karnım çok acıktı ve saat on iki buçuk oldu. Hala yemek yemedim. E, kahvaltıdayken Dua Lipa fanlarından yediğim linci size hemen anlatacağım ve magazine bomba gibi düşüşümü ve Türkiye magazinine bir gece nasıl şakır şakır yön verdiğimi hepsi az sonra kahvaltıda.
Evet, kahvaltımı yaptım. Bu arada odam de odamı değiştirdim. İki video görüntü arasında bir farklılık olacak da yatağım şöyleydi ya, şöyle aldım çünkü ay pardon zaten. Ee, çünkü neden hemen açıklayayım. Burası güneş alan kısım ve e, böyle hani oturup bilgisayar, kitap okuma işlemlerini o güneş alan kısımda yapsam sanki e, daha iyi olur diye düşündüm. Çayımı da aldım. Dedikoduya hazırım. Türk magazine nasıl yön verdim ben kahvaltıda anlatacağımı söylemiştim ama yemek yerken çok konuşmam ama konuşmasam daha güzel olur sanki videoda diye düşündüm. Benim bir tane arkadaşım var. Bu arkadaşımın da e, private bir hesabı var. Bundan bir story paylaşmış. Dua Lipa'nın Levitating şarkısıyla kendinin Salla şarkısı ne kadar benziyor tarzında böyle bir şeyini paylaşmış. Ondan sonra ben de bunu gördüm, yazdım, konuştuk işte oha ne kadar benziyor, açtım dinledim falan. Sonra ben de dedim ki ben de kendi story'imde paylaşabilir miyim? Sonra ben bunu kendi story'imde paylaştım. Instagram'da bir sürü bildirim var, tamam mı? Bildirimlerle uyandım. Sonra baktım kendi bana cevap atmış. Şey yazmış, hırsız bunlar <laughs> yazmış. Sonra girdim kendinin profiline. Kendi benim bütün, bu şarkıcı kendi. Kendi benim bütün hikayelerimi e, ekran kaydını alarak kendi storiesinde paylaşmış sonrasında. Sonra Kadraj Magazin bunu bir video halinde paylaştı. Ama hiç yani bizim adımız asla geçmiyor ki. O sırada kendi de kendi etiketlemek için bunu kendi hikayesinde ekledi kendi. Sonra fakat beş dakika sonra falan geçti. Böyle girdim kendi profiline, tekrar baktım. Benim bütün paylaşımlarımı silmiş kendi. Sadece Kadraj Magazin'in haberi duruyor. Ee, o gün akşama kadar böyle hiç paylaşmadı. on on beş tane magazin sayfası bunu paylaştı. Ve benim sürekli D M'lerimde tabii Dua Lipa'nın hayranları çıktı bir de başıma. Sen kıskanıyorsun Dua Lipa'yı, stüdyoda böyle şeyler hep olur, çekemiyorsun, işte albümü listelere birinci girdi, çamur atıyorsunuz. Yeter artık, bilip bilmeyen konuşmuyor ama sonra bir şey yazdı. Dua Lipa seni aramış olamaz, reklam yapıyor. Yorumlarda bir hani ufak bir linç yedim yani, anlamadım. O gece Dua Lipa ve kendi ablamla beraber Türk magazinine bir gece yön verdik ama tabii konuşulmayan tek bir kişi vardı orada, o da bendim. Gidip biraz puzzle yapacağım. Bu benim puzzlem. Şimdi puzzle'ım şu şekilde. Şöyle biraz geniş açılı çekeyim. Heh. Puzzle'ım şöyle gösterecek olursam. Daha hani bayağı maksimum toplasam bir en fazla yüzlük yüz ellilik falan yapmışımdır binlik şeyin içinden. Ee, şu an şurada gördüğünüz şunu yapmaya çalışıyorum. Ee, bunun arkasında böyle bir kap var. Şunda, şunun içinde e, kaldırım taşlarını koydum. Alt taraf komple orada. Ee, şunlar, şu bina, şunlar ve bu gördüğünüzse şu tramvayı oluşturan parçalar. Ama Evet, bir karantina aktivitesi olarak Migros'a gitme. Akşam en sevdiğim karantina aktivitesi olan arkadaşlarımla Netflix partiden ortak bir şeyler izleyip bir şeyler yiyip içme aktivitesi var. O yüzden ben de yiyecek içecek almak için Migros'a gidiyorum. Şimdi benim oturduğum yerin önünde hemen böyle büyük bir park var. Hiç boş olmuyor. Ben hiç boş olduğunu görmüyorum. Yani mutlaka böyle, yani çok kalabalık değil. Eskiden bayağı kalabalık olurdu da. Ee, işte top oynuyor, koşturuyor, ediyor falan çocuklar. Ben mesela en çok ailelerin çocuklarının dışarı çıkmasına anlam veremiyorum. Çıkar, çıkmasına izin vermesine anlam veremiyorum. Çünkü hani, hani belki onun bağışıklığı var ve ona bir şey olmuyordur ama. Dün de gördüm mesela çocuklar paten falan kayıyordu sokaklarda. Tamam şey çok zor bir durum. Çocuk, çocukları evde tutmak, okul yok, bir şey yok, sıkılıyorlar ediyorlar biliyorum. Benim de hani aynı yaşlarda yeğenim var ama olacak bir şey bulmak lazım. Öldük bittik, yağmalandık, hiçbir şey kalmamış etmemiş gibi bir durum olmadı yani. Ben hiç görmedim, hep her yer dolu full yani. En sevdiğim aktivitelerden biri Migros gezmek. Ee, makarnalarda falan. Ya sıkıntı değil de bir o rafı böyle hani en çabuk boşaldığını görüyorum. Evet, hazır karantinadayken bir daha mı geleceğiz dünyaya mottosuyla paraya kıyıp sevdiğimden alıyorum. Yes please. Umarım bir tane Pringles almak için ölmüyorumdur şu anda. Umarım korona kapmamışımdır ha. Cips alacağım diye. <clears throat> Bak boğazımda hemen <clears throat> bir şey oldu. Böyle <clears throat> oldum. Psikolojik galiba. Geçen gece bir delirdim korona oldum diye. Yemin ederim aklımı yitiriyordum. Böyle boğazımda böyle hafif bir böyle bir <clears throat> yaptım. Allah ben ölüyorum, ben bitiyorum. Anksiyete krizi.
Bu şekilde benim bir günüm böyle geçti herhalde aşağı yukarı. Şimdilik söyleyeceklerim sanırsam e, bu kadar. Benim için hani güzel, ilk defa yaptığım bir şey oldu. E, güzel vakit geçirdim. Umarım sen de izlerken aynı güzel vakit geçirebilmişsindir. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhangi bir video önerin, yorumun, bir feedback'in olursa her zaman aşağı yorum olarak bırakabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.